To it. We are firmly against any projects that could prove catastrophic for the humankind today or for our children or interrupt the energy flow.
Birader bomba ihbarı aldık.
Who are you?
Ortak, senin yabancı dilin yoktur. Dur ben sana tercüman olayım. He is Mr. President, ha?
Polat Alemdar'ın burada ne işi var?
Davetli olarak girmeseydi zor kullanacaktı biliyorsunuz. O yüzden ben bizzat aldım içeri kendisini.
Adam her gün diplomatik kriz çıkartıyor. Burada da bir şey yapmaya kalkarsa çok büyük bedeller ödemek durumunda kalırız.
Sayın Başbakan Ünsal Bey doğrusunu yapmış. Bu kadar sıkı güvenlik tedbirleri altında tek başına bir şey yapmaya kalkması mümkün değil.
Konferans sona erip misafirlerimiz buradan ayrılana kadar ikinizin bir dakika bile yanından ayrılmamanızı istiyorum.
Sende de tam John tipi varmış be ortak. Yakıştı.
Biliyorsun ben daha çok soyadı kullanıyorum. Clark. Mr. Clark dersen sevinirim. Resmi olsun.
Sayın konuşmacıların değindikleri konular elbette hepimizi ilgilendirmekte. Ancak petrol sahalarının daha verimli kullanılması için denetimsiz bir şekilde batı merkezli şirketlere verilmesi isteği Orta Doğu'da yaşayan halkları tedirgin etmekte.
Hadi kardeşim, hadi.
Bu tedirginlik için yanı başımızdaki Irak'ın işgal edilmesi gibi haklı nedenlerimiz de var. Düne kadar kitle imha silahlarıyla anılan coğrafyamızda şimdi de enerji ve enerji koridorları üzerine spekülasyonlar dönmekte.
Welcome.
Arap, İranlı ve Türk aydınlar sürekli aynı şeyi sorguluyor. Madem petrol bitmek üzere, neden yeni enerji kaynakları keşfetmek dururken yüz binlerce asker, yüzlerce uçak ve gemiyle batılı ordular burada? Bu konuyu açıklamakta maalesef biz yöneticiler kendi kamuoylarımızı aydınlatmakta zorluk çekiyor.
Hello.
We are FBI.
Bunlar nasıl Amerikalı lan? Tipe bak.
Bir tutturamadık be ortak. Bunlar da Türk çıktı.
Ürettiğimiz petrolün başlıca alıcısının Avrupa ülkeleri olması nedeniyle petrol naklinde Türkiye'nin kilit rolü tartışılmaz bir gerçek. Aramızdaki ticaretin gün be gün gelişmesi her iki ülkeyi de sevindiriyor. Biz Irak hükümeti olarak komşuluk ilişkimizi sadece ticaretle değil, ortak güvenlik bağlamında da geliştirmek zorunda olduğumuzu biliyoruz. Birazdan bazı gazetecilerin "Peki örgütün silahsızlandırılması ne olacak? Kandil Dağı'ndaki örgüt kamplarını kapatabilecek misiniz?" diye soracağını da gayet iyi biliyorum. Ama siz de bilmelisiniz ki ülkemiz zor günlerden geçiyor. Bağdat'ta her gün patlayan bombalar dururken sorunlu bölgeler konusunda somut adımlar atamayacağımızın artık anlaşılmasını istiyoruz.
Without forgetting the importance of Middle East, let's focus on Caspian Sea, Middle Asia and Afghanistan.
Ben arkadaşın fikirlerini merak ediyordum ne zamandır.
As we figured out, there is a potential in this area that can compete with the Middle East.
Onu dinlemeye geldim. Fırsat olur da kendisiyle tanışırsak
The forces that created the smaller states and hostility
ben de fikirlerimden bahsetmek isterim tabii.
Maalesef böyle bir fırsat olmayacak.
among nations with sentinel interventions in Middle East are now targeting Middle Asia.
Sayın Başbakan bugün tanışmanız için uygun bir gün olmadığını düşünüyor.
Burada birine bir şey yapabileceğimden mi korkuyorsunuz?
Every energy resource has problems around its area, and this is no coincidence.
Ne yapabilirim ki? Yakın korumalar dışında iki kişi sahnenin tam arkasında.
Afghanistan, for instance, or Xinjiang.
Şu ikisinin kulaklığı farklı. Galiba konuşmayı dinlemiyorlar.
Just as Middle East folks have unanswered questions, Eurasian intellectuals are asking this.
Her çıkış kapısının yanındaki koltuklarda da sıkılıp çıkmaya kalkan olursa diye oturanlar da var tabii.
Do the Western countries use neighbors of China and India against them to make them their energy slaves?
Ben deli miyim Sayın Başkan? Bu salonda bir şeye kalkışayım.
Şimdi kürsüye Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nı davet ediyorum.
Öncelikle tüm katılımcılara hoş geldiniz demek istiyorum. Kimi asrı bulan, kimi birkaç nesildir devam eden bölgemizdeki sorunların birer birer çözülmekte olduğunu görmek en büyük memnuniyetimizdir. Sıfır sorun ve istikrar temelinde Orta Doğu'nun dünyaya entegre olmak konusunda zorlanmayacağını görüyoruz. Hazar'dan ve Orta Doğu'dan Avrupa'ya uzanacak enerji hatlarının, bölge halklarının istikrar ve gelişim özleminin somut göstergeleri olacağına da inancımız tamdır.